Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Vallahu yakbidu ve yebsut. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men teallemel ilme yuhyi bihil İslam lem yekun beynehu ve beynel enbiyâi illa derece. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el İskenderi rahmetullah aleyh: El bastu te'hudun nefsu minhu haddaha bi vücudil ferah vel kabdu la hadda lin nefsi fihi. Ben hele gaybeylemişem kendimi ateşi sevdaya düşelden beri. Cenab-ı Hakk'ın sevgisine mazhar olanlar, yuhibbuhum ve yuhibbunehu ayeti kerimesini zevken anlayanlar artık kuş dili konuşmaya başlarlar. Avam için sevinç sebebi olan şeyler, onlar için sevinç nedeni olmaktan çıkar. Avam için hüzün sebebi olan şeyler, onları üzmek yerine onların manevi terakkilerine vesile olması hasebiyle bir kazanca dönüşür. Tarikat-ı Aliye'de saliklerin en çok yaşayacakları ve duyacakları şeylerden birisi, Ataullah İskenderi'nin bu hikmetinde daha önce de temas ettiği bast ve kabız halidir. Yani zaman zaman manevi genişliklerin kula, salike ikram edilip, zaman zaman o halin nefsin hoşlanacağı işlerin kendisinden çekilip alınmasıdır. Yusuf bin Razi, Cüneyd-i Bağdadi Kaddesallahu sırrahu'ya bir gün şöyle tembihte bulunur. Allah nefsinin gıdasıyla seni rızıklandırmasın der. Allah nefsinin gıdasıyla seni rızıklandırmasın.
Eğer nefis gıdasını bir kez alırsa sonra onu o halden kurtarmak çok zor olur buyurur. Nefsin gıdasından muradı, salikin Allah için yaptığı ibadetlerden nefsinin haz duyup onu nefsi emmarenin hanesine yazması demektir. Kardeşlerim, bilinmesi gereken bir husus vardır ki, nefis için haramlarda da, şüpheli şeylerde de, bir kısım mubahlarda da nefsin hazzı vardır. Ama nefsin en büyük hazzı ibadetlerden aldığı hazdır. İbadetlerden aldığı hazza sınır, hudut çizilmezse o zaman Allah'a ait olan ibadetlerin, vazifelerin, amellerin nefsin hesabına yazılması demektir. Şöyle düşünün, bir padişaha hazırlanmış sofraya herkesten çok kendinizi layık görüp sonra da oraya oturup o yemeği yemek size ikram edilecek bütün yemeklerden daha lezzetli gelir insana. Allah için yapılan zikirler, murakabeler, rabıtalar, tesbihler, bütün bunlar ibadet denildiği zaman tazimin en zirvesi demektir. O da sadece Allah'a ait, Allah'a layıktır. Allah'a layık olarak yapılmaya çalışılan ibadetlerden eğer nefis kendi namına haz devşirmeye başlarsa artık haramlardan aldığı haz bile onu tatmin etmemeye başlar. Onun için Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullah aleyh şöyle buyurmuştu. Bizler insanları, talebe-i ulumu, müminleri ilme teşvik edelim, zikre teşvik edelim, ibadete teşvik edelim diye sürekli ilmin lizatihi faydasından bahsederiz. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men teallemel ilme yuhyi bihil İslam. Men kim? Kadın olsun, erkek olsun, genç olsun, ihtiyar olsun. Teallemel ilme, ilim öğrenirse, ne kadar zorlansa da peşini bırakmadan yuhyi bihil İslam, İslam'ı diriltecek, İslam'ın şerefini ayağa kaldıracak, müminlerin yüzünü ak edecek bir ilmi öğrenmek için mücadele ederse, derdi İslam'ın itibarını yüceltmek olan, kendi şanını değil, Kendi şöhretini değil, dünyalık kazancını arttırmak değil, maksadı diploma yahut toplama değil, tek bir gaye. O da yuhyi bihil İslam. İnsanı ahiret alimi olmakla dünyayı seven bir alim olma arasındaki fark işte bundan kaynaklanır. Yuhyi bihil İslam. Müslüman ahiretini düşünen bir insansa İslam'ı diriltme maksadıyla ilme çalışır. Eğer böyle yapabilirse leyse lem yekün beynehu ve beynel enbiya illa derece. Allah Resulü buyuruyor ki işte o zaman peygamberler ile enbiya ile onun arasında sadece bir derece fark kalır. O da peygamber olmamasıdır buyurur. Evet, biz ilmin medhine dair, ibadetin medhine dair, abid olmanın, zahit olmanın, arif olmanın medhine dair onlarca ayet, onlarca hadis-i şerif okumamız mümkündür. Ama bunlar insanları cehaletten ilmin aydınlığına çıkarmak için gerekli tembihler olmasına rağmen unutulmaması gereken bir husus var. Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullah aleyh bu sırrı fark etmiş, bu sırrı keşfetmiş ve bunu tembih ediyor. Diyor ki ben hademe-i hayrat olan, yani hayrın hadimi olan çok insan ve çok müessese gördüm. Yani kendini fakir fukaranın ihtiyaçlarını görmeye adamış vakıflar, dernekler, şahıslar veyahut da insanlara kürsüye çıkıp Allah demeyi kendisine vazife edinmiş insanlar çok gördüm. Ama gördüm ki cehenneme en yakın olanlar hademe-i hayrattır buyurmuştur. Cehenneme en yakın olanlar hademe-i hayrattır. Yani cennete en yakın olanlar hayır hizmetinde bulunan ulema, hayır kurumları olduğu gibi cehenneme en yakın olanlar da yine onlardır diyebilmiştir Ömer Nasuhi Bilmen. Hakikat böyledir. Kabe'ye gittiğinizde Beytullah'ta 2 rekat namaz 100.000 rekat namaza denk ise günah da aynıdır. Ramazan-ı Şerif'te nasıl faziletler 100 katıyla, 700 katıyla katlanarak Allah katında kabul görüyorsa günahlar da o denli şedittir. Onun için Müslüman Nefse karşı uyanık olmalı, nefsin haz ve haklarını birbirinden ayırmasını bilmelidir. Eğer nefsin hakkını vermezse insan ibadete takat getiremez. İki öğün yemek yemek, vücudu ayakta tutacak kadar yiyip, vücudu ayakta kılabilecek kadar uyuyup istirahat etmek nefsin hakkıdır. Huzuzu nefsi terk et, ver hukuki halkperest ol ki, dü alem haramdır ol şahsa ki, ol olmuş hakkani derken İbrahim Erzurumi, nefsin hazlarını terk etme gereklidir ama haklarını vermek elzemdir der. Nefsin hakkı verilecek ama hakkından fazlasını isteyip Allah için yapılan ibadetleri kendine mal edip ondan bir neşe, ondan bir surur, ondan bir huzur devşirmeye çalışırsa salik buna karşı dikkatli, buna karşı teyakkuz halinde olmalıdır. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu diyor ki: Vel bastu te'hudun nefsu minhu haddaha. Bast hali, yani ibadetlerde insana feyzin yoğun geldiği, sürurun, sevincin, neşenin artarak geldiği dönemlerde vel bastu te'hudun nefsu minhu haddaha. Nefis yavaş yavaş, yavaş yavaş ondan keyif almaya başlar. Nefis hazzını almaya başlar. Bi vücudil ferahi. Eğer yaptığı ibadetten ferah duyuyorsa, yaptığı ibadetle neşeleniyor, Allah'ın kendisine bir lütfu olduğunu unutarak kendinden bilmeye başlıyorsa, nefis ibadetten payını almaya başladı demektir. Onun için Cenab-ı Hak, insan nefsi bu şekilde şımarmaya yüz tuttuğu zaman hemen onun eline vurur, kendisi için kurulan sofranın nimetlerini, lütuflarını, ibadetlerini nefis kapmasın diye onun elini bağlayacak kabız hali verir. O feyiz halini ondan alır ve sonra vel kabdu la hadda lin nefsi fihi. Öyle bir kabız hali gelir ki nefis ibadetten hiçbir şey alamaz. İbadetten lezzet alamaz. Rahmetli Hızır Efendi buyururdu ki Allah Celle Celaluhu insandan o feyiz halini alıyor. Çünkü o feyiz hali sürekli olsa, devamlı olsa, gerçekten Allah'a ibadet etmenin kıymeti bize bu dünyadayken tattırılsa, o zaman nefsimiz için ibadet eder, haz aldığımız için ibadet eder, Allah için ibadeti unutuveririz. Ama Cenab-ı Hak kuluna yine merhamet ediyor, kuluna gene lütuf ve ikramda bulunuyor.
Nefsini devreden çıkarmak için ibadetteki hazı, ibadetteki zevki, lezzeti ondan alıyor. İşte o andan itibaren cezbe hali bitmiş, artık sülük yani manen, gerçek manada Allah'a seyri sülük başlamış demektir. Niçin gerçek manada diyoruz? Elâ lillahi dinul halis. Eğer bir ibadet sadece ve sadece Allah rızası için yapılıyorsa gerçek seyri sülüktür. Ne zaman ki nefsin hazzı o ibadetten uzak olursa, nefsin o ibadeti kirletmesi, telvisi ne zaman uzak olursa artık tam manasıyla Allah için olmuş olur ki insanın hiç ibadet isteği olmadığı zamanlarda, İbadet etmek demirden leblebi yemek kadar insana ağır geldiği dönemlerde ister zikir olsun, ister fikir olsun, ister Kur'an-ı Kerim okumak olsun, hangi ibadet olursa olsun bu haldeyken bile yine Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmek, ben zevk aldığım için değil, ben lezzet aldığım için değil, ben kul olduğum için bunu yapmak mecburiyetindeyim deme iradesini, kararlılığını, devam ve sebatını gösteriyorsa, işte o dönemlerde bir salikin kemale ermesi, bir salikin yücelmesi, yükselmesi, manevi miracını bir an önce tamamlaması daha kolay olur. Onun için sıkıntılı devrelerde Allah'ın lütfu, Allah'ın ikramı başka tecelli eder. Kulların üzerine اِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ اَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ buyurulmuştur. Sabredenler istedikleri olmadığı halde Cenab-ı Hakk'ın muradı karşısında duranlar اِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ اَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ, Allah onlara mükafatlarını dünyada da ahirette de fazlasıyla verir. Sen istikamet üzere olduğun müddetçe evinde hasırın olmayabilir. Evinde yemeğin olmayabilir. Aracın olmayabilir. Herkes uçakla giderken sen maksadına yayan gitmek zorunda kalabilirsin. Ama sorun yok. Bir derviş evine uğrayan bir misafiri evine kabul eder ve elinde olan kadarıyla ona ikram etmek ister. El-cud minel mevcud. Cömertlik elde bulunan kadardır. Misafiri evine davet edince misafir şaşkınlıkla dervişe şunu sorar. Aman efendim, bu nasıl bir ev? Evinizde hiç eşyanız yok. Evinizde çekyatınız yok, koltuğunuz yok deyince Derviş o misafire sorar. Bak senin de yok yavrum, senin niçin yok deyince o delikanlı, efendim benim yanımda çekyatım, yatağım, koltuğum nasıl olsun ki? Ben bir yolcuyum der. Yolcunun bunları sırtında taşıması imkansızdır. Öyle deyince derviş, ben de senin gibi bir misafirim. Ben de senin gibi bir yolcuyum. Madem ki yolcunun fazla eşyası olmaz, ben de Allah'a sefer eden birisi olarak ben de fazla yük bulundurmuyorum demiştir. Kardeşlerim, eğer gerçekten Allah'a yolcu olduğumuzu biliyorsak, eğer maksadımız gerçekten seyri sülüksek, o zaman Allah'a giderken ayağımıza takılacak gölgelerden mümkün mertebe özellikle haramlardan, dedikodulardan, gıybetlerden, iftiralardan kendimizi kurtarmamız gerekir. Bütün bunları kendi nefsimizde tatbik ederken tabii ki bize dalaşanlar olur, bulaşanlar olur. Hayat darul imtihandır. Bir delikanlı otobüste yolculuk yaparken yanına sakil bir insan oturur. Sakil, yani kendini esirgemeyen, kendi rahatından başka, şöhretinden başka bir şey düşünmeyen, kendi huzurundan başkasını önemsemeyen bir adam gelir delikanlının yanına oturur. Elinde eşyaları var. Otobüs hareket ettikçe o zavallı adam delikanlının üzerine çullanır. Her seferinde, her virajı alışta delikanlıyı rahatsız eder. Çocuğun sesi çıkmaz ama etrafındakiler daha fazla tahammül edemezler. Delikanlıya derler ki, sen evliya mısın? Sen nasıl bir adamsın? Dakikalardır sana yapılan bu eziyete hiç cevap vermeyecek misin? Hiç sesini çıkarmayacak mısın? Diye onu görenler onun sabrına tahammül edemeyip taaccüp ederek ona bu soruyu sorduklarında delikanlı yaşından beklenen büyük bir olgunlukla şöyle cevap verir. Der ki, önemi yok efendim. Tartışmaya girmenin, laf dalaşına girmenin bir kıymeti yok. Zaten biraz sonra ineceğim der. Biraz sonra ineceğiz. Hepimiz için bir durak var.
Kimin durağa gelmişse bindiği otobüsten inmek zorundadır. Ama ilim kisvesini, ama dervişlik kisvesini, ama şöhret kisvesini herkesten gün gelince çıkaracaklar demektir. Onun için Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu nefsin bast halinde şımarmaması hususunda bizi ikaz ediyor. Büyükler diyorlar ki kabız hali, yani ibadetten hiç lezzet almadığı halde ibadete yine aynı ciddiyetle devam etmek Allah'ın hakkıdır. Bast hali ise kulun Allah'tan istihkakıdır. Kulun Allah'tan istihkakıdır. Yani Allah'tan bir şey hak etmiş değil. Cenab-ı Hak ibadetlere düzenli devam eden kullarına tamamen aciz ve takatsiz düşmesinler diye feyiz kapısını açar ama onunla şımaracakları zaman o kapıyı kapatıp yine bast halinden sonra kabız haliyle nefsi terbiye etmeye devam eder. Allah Celle Celaluhu kendisi için yapmaya gayret ettiğimiz ibadetlerimizi, vazifelerimizi nefsi emmareye kaptırmaktan, çaldırmaktan bizleri muhafaza eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.